Merhabalar. Öncelikle hepinize takibiniz, yorumlarınız ve mesajlarınız için teşekkür ediyorum. Uzun zamandır yeni video paylaşamıyordum biliyorsunuz. Siz de yorumlarınızla bunu sıkça dile getiriyordunuz. Öncelikle bu konu ve T-Manager ile ilgili biriken sorularınızı yanıtlamak istiyorum. Bazılarınız belki biliyorsunuz, ben aslında bir kurumsal yönetim danışmanıyım. Aynı zamanda bir girişimciyim. İşin geleceği üzerine bir teknoloji projesi yürütüyorum. T-Manager yani Talent Manager da bu projenin adı. Bu videolarda aslında T-Manager platformunun bir uzantısı. T-Manager insanın gelişimine odaklanan bir sosyal ağ projesi. İlk bölümünü iki bin on dokuz yılı sonunda açtık. Ancak sonra beklemediğim biraz büyük bir sorunla karşılaştım maalesef ve platformun fişini bir süre çekme kararı verdim. Geçtiğimiz bir yıl boyunca da T-Manager'ı tamamen baştan tasarladık ve yakın bir süre sonra da kullanıma almış olacağız. Bu dönemde oldukça yoğun bir çalışma temposunun içindeydim tahmin edersiniz ki. Bu nedenle videolara da bir süre ara vermek zorunda kaldım. Diğer taraftan sadece video içerik üretmek fikrinden de açıkçası çok hoşlanmıyorum. Çünkü asıl amacım bu değil. Biliyorsunuz on altı kişilik türü ile ilgili Türkçe kaynağa ulaşmak çok zor. İnternet sitelerindeki kaynakların ne kadar güvenilir olduğu da tartışılır. Zaten siz de bununla ilgili çok fazla yorum ve mesaj iletiyorsunuz. Bu süre zarfında on altı kişilik türü ile ilgili bir de kitap yazdım. Önümüzdeki günlerde diliyorum o da yayınlanmış olacak. Netice itibariyle artık arkadaki temeli sağlamlaştırdım ve videolara geri döndüm. İş planımda kişilik türlerini anlatan bir seri vardı ancak onları yayına almaya çalışırken sizin sorularınızı ve ihtiyaçlarınızı kaçırıyor gibi hissediyorum nedense. Bu nedenle planda biraz değişiklik yaptım. on altı kişilik türü analizini tüm detaylarıyla anlatan bir seriye başlıyoruz. Kaç bölüm sürer, ne kadar devam eder şu anda bilmiyorum ama size on altı kişilik türü ile ilgili dünya genelinde ne kadar bilgi varsa hepsini aktarmaya çalışacağım. O halde buyurun başlayalım. Bu bölümde kişilik analizi ile ilgili en tartışmalı konularla genel bir giriş yapalım istiyorum. Üç temel soruyu ele alıyoruz. Kişilik nedir? Kişilik analizi nedir? Kişilik testi sorularını nasıl cevaplamalıyız? Resmi tanıma göre kişilik, bireyin kendine özgü ve ayırt edici davranışlarını ifade ediyor.
Kişilik kavramını aslında hepimiz gündelik bilgiyle içselleştirebiliyoruz. Yani hepimiz kişilik denildiğinde ne olduğunu anlayabiliyoruz. Ancak önemli bir bilgiyi genellikle kaçırıyoruz. Kişilik kavramı aslında bize normal insan davranışı denilen şeyin tek bir açıklaması olmadığını anlatıyor. Kişilik konusunda en çok sorulan sorulardan biri kişiliğin doğuştan mı geldiği yoksa sonradan mı oluştuğu ile ilgili. Eski teorisyenler bu iki şık arasında bir tercih yaparken günümüzde doğru yanıt iki varsayımın birleşiminden oluşuyor. Yani evet, kişilik üzerinde doğuştan gelen faktörler etkili. Ancak benzer şekilde yaşadığımız çevre ve yaşadığımız tecrübeler de kişiliğimiz üzerinde rol oynuyor. Bu noktada başka bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Kişilik değişebilir mi? Eğer doğuştan gelmiyorsa değişebilir olmalı, değil mi? Bu konuda uzmanlar kişiliğin temel özelliklerinde gerçek ve kalıcı değişiklikler yapmanın mümkün olmadığı konusunda hemfikirler. Bununla birlikte davranış modellerinin, alışkanlıkların ve inançların değiştirilmesinin kişilik özelliklerinin değişmesi konusunda etkili olduğunu düşünüyorlar. Mesela genetik olarak arkadaş canlısı ve rahat bir insan olabilirsiniz. Ancak stresli bir ortamda çalışmak sizi olduğunuzdan daha sabırsız ve gergin bir hale getirebilir ya da tam tersi. Nörobilim araştırmaları da kişilik özelliklerinin insan tercihleri, yetenekleri ve motivasyonları üzerinde etkili olduğunu söylüyor. Sonuç olarak kişilik özelliklerimiz hakkında bilgi sahibi olmak, kendimizi tanımak, güçlü yönlerimizi bilmek, tökezleme alanlarımızı bilmek, kendimiz için bir gelişim yolu çizmek için oldukça işe yarar bir araç olarak kullanılabilir. Peki kişiliğimizi nasıl tanıyacağız? Kişilik özelliklerimizi nasıl bilebiliriz? Aslında hepimiz kendi geliştirdiğimiz yöntemler yoluyla kendimizi ve diğer insanları anlamak için kılavuzlar oluşturuyoruz. Kendi içimizde günlük gözlemlerimizi kullanarak kendimizin ve başkalarının davranışlarını genelleştirmek, açıklamak ve tahmin etmek için bir sistem kuruyoruz. Ancak bunu uzun araştırmalara dayandırarak yapan çalışmalar da var. Bunlara da kişilik envanterleri diyoruz. M B T I ya da on altı kişilik türü envanteri de kişiliği ve insanlar arasındaki farkları anlamamıza yardımcı olan analiz yöntemlerinden biri ve normal insan davranışı altında yer alan göremediğimiz katmanları anlatmak için yöntemler sunuyor. M B T I, Alman psikolog Jung'un psikolojik tür adı verilen kişilik teorisine dayanıyor. Günümüzde iş dünyasından akademik dünyaya kadar en çok tercih edilen kişilik envanteri olarak kabul ediliyor. M B T I nereden geldi, nasıl çıktı? Bu videoda bu konulara girmeyeceğim. Belki başka bir bölümde hikayeleri sevenler, olayların derinlerini kazmaya meraklılar, duygusallar ve mantık arayışçıları için böyle bir videoyu ayrıca hazırlarız.
Sizden gelenler içinde en çok karşılaştığım yorumlardan bazıları şunlar oluyor. Kişilik türünün açıklamaları bana tam olarak uymuyor. Ya da bazı özelliklerim bir kişilik türüne, bazı özelliklerim başka bir kişilik türüne uyuyor. Ya da ben kendimi şu kişilik türü gibi hissediyorum ama çevremdekiler benim başka bir kişilik türü olduğumu söylüyor. Bu soruların hepsinin bir cevabı var. Ancak hepsini tek bir videoya sığdırmamız mümkün değil. Bu video serisini bütün cevapları ve daha fazlasını bulmak için hazırladım. Sırasıyla da bütün sorulara cevap vereceğiz. Yorumlar bölümündeki sorularınızı da mümkün olduğu kadar takip ediyorum ve cevaplıyorum biliyorsunuz. Sorularınızı yorum olarak yazmaya devam ederseniz onları da videolara dahil etme şansımız olur. Evet, gelelim neden kişilik türü açıklamaları bana tam olarak uymuyor sorusunun cevabına. Bunun birkaç sebebi olabilir. Sorulara yeterince gerçekçi cevaplar vermemiş olabilirsiniz. Gerçekçi cevaplar genel kabul görülenler değil, sizin kendinizi içinde rahat hissettiğiniz tutum ve davranışlar olmalı. Diğer taraftan açıklamalar her kişilik türünün en iyi versiyonu düşünerek hazırlanıyor. Ancak her tür kendisine verilmiş yeteneklerde farklı seviyelerde beceri geliştirebiliyor ve her tür kendi benzersiz kişiliğini oluşturuyor. Bu nedenle testte gerçekçi cevaplar vermiş olsanız bile bazı açıklamaların size uymadığını düşünmeniz normal kabul edilir. Üçüncü temel neden ise şu: son günlerde kişilik türünüzün sahip olduğu bilişsel işlevleri etkileyebilecek, duygu ve düşüncelerinizi değiştirecek durumlar ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ya da uzun süredir belki çocukluğunuzdan bu yana kişilik türünüzün size vermiş olduğu yetenekleri zorlayacak, onlara karşı güveninizi sarsacak durumlarla mücadele ediyor olabilirsiniz. Bu durumları genel olarak yoğun stres, kişilik özelliklerinizi kullanmanızı engelleyecek görevler, yaşam şekli ya da duygusal bir travma olarak örnekleyebiliriz. Tüm bunlar gerçekte kim olduğunuzu öğrenmenin önünde engel olabilirler. Eğer kişilik türünüz hakkında kararsızsanız testi birkaç hafta sonra tekrarlayabilirsiniz. Bu video serisinde konuşacağımız bilgilerle de kişilik türlerini daha iyi tanıdıkça ve on altı tür teorisinin altında yatan mantığı kavradıkça test sorularını nasıl cevaplamanız gerektiğini de eminim çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gelelim benim en çok önemsediğim konuya. Sonrasında da on altı tür kişilik analizine kısa bir giriş yapalım. Kişilik analizi ne değildir? Bu sorunun en net cevabı şu arkadaşlar. Kişilik analizi bir etiket değildir. Bazen şu kişilik tipi bencil oluyor, şu kişilik tipi tembeldir, şu kişilik tipi özgüvensizdir gibi yorumlar okuyorum.
Bu yorumlar beni inanılmaz üzüyor. Yorumu gördüğüm saniyede cevap vermek istiyorum. Yani o derecede üzülüyorum. Kişilik türü kimseyi kötü bir insan yapmaz. Hepimiz farklı özelliklere sahibiz ve farklı motivasyonlarımız var. M B T I kişilik türleri bizim yeteneklerimizi tanımlıyor ve yeteneklerimizi kullanamadığımız durumlarda karşılaşabileceğimiz olumsuz özellikleri anlatıyor. Kendimizi keşfedememiş olmak, çevremizi tanımıyor olmak, kendimizi ifade edemiyor olmak ya da kendimiz olmamıza imkan sağlamayan bir ortamda olmak gibi sebeplerle çevremiz tarafından yapıştırılan olumsuz etiketlerle yaşıyoruz. Bu etiketler o kadar çok fısıldanıyor ki kulağımıza, artık biz de öyle olduğumuza inanıyor ve bu etiketlere uygun davranmaya çalışıyoruz. Kişilik envanterinden kendinizi ve insanları tanımak, anlamak için fayda sağlamayı deneyin. Kişilik türü çeşitliliği anlamak ve saygı duymak için çok önemli bir araç. Ve çeşitliliği anlamak geleceğin becerileri arasında kabul edilen bir beceri. Bunu yapabilmek ise ötekileştirmeden, etiketlere bağlı kalmayarak mümkün. Kişilik analizini kendinizi ve diğer insanları kabul etmek için kullanın. Güçlü yeteneklerinizin neler olduğunu ve nasıl geliştirilebileceğini anlamaya çalışın. İnsanları kabul ederek iletişimlerinizi nasıl iyileştirebileceğinizi, mesajları nasıl okumanız gerektiğini görmeye çalışın. Bugünün dünyasında emin olun bu becerilere hepimizin çok ihtiyacı var ve gelecekte çok daha fazla ihtiyaç duyacağız. Bu da başka bir videonun konusu olsun. Genel değerlendirmeyi şimdilik tamamladık. Artık on altı tür kişilik teorisini keşfetmeye başlayabiliriz. M B T I'yi anlamak için önce onu tanımamız gerekiyor. Çünkü genel inanıştaki gibi her kişilik türü bir özellik setine sahip demek değildir M B T I. Böyle de olmaması gerekiyor zaten. Kişilik türümü öğrendim. I N T J. Peki so what? Ne yapacağım bununla? Bir magazin haberi okur gibi okuyup kapatacak mıyım? Yoksa o ben çok zekiymişim öyle diyor bu analiz deyip gururlanacak mıyım? Tabii ki hayır. O zaman M B T I'ın gerçekten nasıl çalıştığını, neyi amaçladığını bilmemiz gerekiyor demektir. M B T I kişilik özelliklerini on altı tür altında gruplandırıyor. on altı türün belirlenmesi için ise belirli kriterleri var. Aslında M B T I tamamen analitik bir model. Teorinin atası olan Jung da zaten analitik psikolojinin kurucusu olarak tanınıyor. Benim M B T I kişilik envanterini daha çekici bulmamdaki en önemli neden de bu. Bu bölümde on altı kişilik türünün altında yatan tercihleri anlatacağız. Diğer özelliklere de her hafta aşama aşama devam edeceğiz.
Evet, kişisel tercihler. Öncelikle bu tercihleri bizim irademizle ortaya koymadığımızı bilelim. Bunlar doğuştan getirdiğimiz kodlar. Her kişilik türü bu tercihlerle kablolanıyor. Kişilik türleri dört boyuttan oluşuyor. Bu boyutları ben tutum, algılama, yargılama ve yönelim boyutu olarak isimlendirmeyi tercih ediyorum. Kişilik türlerindeki bu harfler bu boyutların altında sınıflanan zıt tercihlerden geliyor. Tutum boyutu dışa dönüklük, içe dönüklük tercihlerinden oluşuyor. Bunları extrovert kelimesinden gelen E ve introvert kelimesinden gelen I harfiyle tanıyoruz. Algılama boyutu sensation yani duyu ve intuitive yani sezgi tercihlerinden oluşuyor. Bu tercihleri de S ve N olarak tanıyoruz. Yargılama boyutu düşünsel ve hisseden tercihlerinden oluşuyor. Thinking ve feeling kelimelerinin baş harfleriyle yani T ve F ile kodluyoruz. Yönelim boyutu ise yargılama ve algılama tercihlerinden oluşuyor. Kişilik türü kodlarının sonunda yer alan J ve P harfleri de judgment ve perceiving kelimelerinden geliyor. Tutum boyutu tercihleri kişilik türünün enerjisinin kaynağını nereden aldığını gösteriyor ve benzer şekilde en çok nerede harcadığını. İçe dönük türler iç dünyalarından enerji alıyorlar ve iç dünyalarında neler olup bittiğiyle daha çok ilgililer. Her bilgiyi iç dünyalarının süzgecinden geçiriyorlar. Dışa dönük türler ise enerjilerini dış dünyadan alıyorlar. Dış dünyada neler olup bittiğiyle ilgililer ve yaptıkları şeyin dış dünyadaki yansımalarını takip ediyorlar. Yani gördüğünüz üzere içe dönüklük asosyal olmak anlamına gelmiyor. Buradaki yanılgı içe dönük türlerin yalnızken dışa dönük türlerin sosyal ortamlarda enerjilerini tazeleme özelliklerinden kaynaklanıyor. Ancak bir içe dönük sosyal ortamlara katılabilir ve gayet geveze olabilir. Diğer taraftan bir dışa dönük kendini dünyadan izole edebilir. Detayları ve nedenlerini başka bir videoda anlatacağız. Algılama boyutu tercihleri dünyadan nasıl bilgi topladığımızla ilgili. Bilgiyi nasıl algılıyorsanız algılama tercihiniz ona göre değişiyor. Duyu tercihi kullanıyorsanız bilgiyi beş duyunuz ile algılarsınız. Beş duyunuz ile algıladığınız bilgiye güvenirsiniz. Bu şu demek, S'ler için gerçekler elle tutulur, gözle görülür şeylerdir. Kanıtlanamayana inanmazlar. Sezgi tercihi kullanıyorsanız soyut olanla ilgilenirsiniz. Sezgilerinize daha çok güvenirsiniz. Biri size on tane kanıt da sunsa, sezgileriniz ikna olmadıysa ikna olmazsınız. Teorileri seversiniz, öngörüler yapabilirsiniz.
Yargılama boyutu tercihleri nasıl karar verdiğimize göre değişen yine iki zıt tercihten oluşuyor. Düşünen türler ya da düşünsel türler yani T'ler bu kişilik türü kararlarını mantıklarına göre alıyor. Duygularının sesini dinlemiyor. Kaldı ki zaten pek duyamıyor da. Mantıklı olana odaklandığı için karar verirken duygularını görmezden gelebiliyor. İnsanların duygularını anlayamayabiliyor. Karar ve eylemlerinin insanlar üzerindeki etkilerini göremeyebiliyor. Hisseden insanlar yani F'ler ise kararlarını duygularına danışarak alıyorlar. İnsan duygularını tanımakta çok iyiler, empati kurabiliyorlar, karşılarına çıkan konuları mantıkları ile değil hisleriyle değerlendiriyorlar. Bu şu demek değil. Lütfen böyle bir ön yargınız varsa hemen yeniden düzenleyin. Düşünenler hissetmez, hissedenler düşünemez. Tabii ki bütün insanlar mantıklarını ve hislerini kullanabiliyorlar. Burada önemli olan hangisinin sizin için baskın tercih olduğu. Yönelim boyutu tercihleri ise hayatınızı nasıl düzenlediğiniz ve yapılandırdığınızla ilgili. Dış dünyaya karşı yargılama ya da algılama tutumundan hangisinin tercih edildiğini tanımlıyor. Yönelim boyutu Jung'un modelinde yer almıyor. Bu boyut M B T I kişilik analizinin teorisyeni Myers tarafından ekleniyor. Yargılama tercihi olan insanlar düzenli bir şekilde yaşama eğilimindeler. Hayatları yapılandırıldığında ve sorunlar çözüldüğünde mutlu oluyorlar. Karar vermeyi seviyorlar. Hayatı düzenlemeye ve kontrol etmeye çalışıyorlar. Algılama tercihi olan insanlar spontan yaşamaktan hoşlanıyorlar ve hayatları esnek olduğunda mutlu oluyorlar. Her türlü olasılığa açık kalmaktan hoşlanıyorlar. Hayatı kontrol etmek yerine anlamaya çalışıyorlar. Bu bölümde genel olarak kişilik türlerinin nasıl sınıflandırıldığını tanımaya çalıştık. Kişilik türlerinin dört boyuttaki sekiz tercihini tanıdık. İşte dört boyuttaki sekiz tercihin kombinasyonu ile de birçoğumuzun aşina olduğu on altı tür oluşuyor. on altı türün sekiz tanesi içe dönük ve sekiz tanesi dışa dönük, sekiz tanesi sezgisel, sekiz tanesi duysal, sekizi hisseden, sekizi düşünen, sekiz tanesi yargılayan ve sekiz tanesi algılayan türler. Kişilik türlerini tanımlamak için kullanılan farklı isimler de var. Ancak ben harf kodlarını kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü kişilik türü bir etiket değil, isimlendirmenin ise bir etiket olarak hizmet ettiğini düşünüyorum. Zaman zaman ben de anlaşılması ve akılda kolay kalması için kullanmak zorunda kalıyorum ama dediğim gibi öncelikli tercihim bu değil. Harf kodları bizim tercihimizi ve bu tercihlerin bir araya gelmesiyle oluşan bilişsel özelliklerimizi tanımlamak için çok daha iyi bir yöntem. Bu şekilde mesela ben kendimi bir mantıkçı olarak tanımlamıyorum.
Benim tercihlerim, yeteneklerim, motivasyonlarım, sevdiklerim ve sevmediklerim var. Harf kodları tek bir özelliğimi parmakla göstermeden beni bütün olarak ele alabiliyor. Evet, her kişilik türü videosuna neden enerjinizi şuradan alıyorsunuz, dünyayı şöyle algılıyorsunuz, kararlarınızı şöyle veriyorsunuz diye başladığımı sanırım anlamışsınızdır. on altı kişilik türü envanterinde boyutlar ve tercihler kişilik türlerinin en önemli belirleyicileri. Bir dahaki videoda biraz daha derine dalacağız ve tercihlerin kişilik özelliklerini nasıl etkilediğini anlatacağız. Bir sonraki videoda da tercihler ve bilişsel özelliklerin ilişkisi üzerine konuşacağız. Abone olun, bildirimleri açın ve takipte kalın. Yorumlarınızla desteklemeyi lütfen unutmayın. Sorularınız varsa onları da yorumlar bölümünde paylaşın. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.